İzleyiciler efendim şu anda Sarıçam'dayım. Bir cenaze münasebetiyle efendim cenazeye katılmıştım. Namazdan hemen sonra kızım ve damadım da hala mezarlıktalar. Sarıçam'ın sağ cenahından yürüyeyim dedim. Yürürken e, efendim Sarıçam Şehremini Sayın Bilal Uludağ'ı bir e, ayakkabı tamircisinin ve boyacısının yanında denk geldi. Bu tamamen tevafuk efendim. Biz de başkanla bir merhabalaşalım dedik. Merhaba sevgili başkanım.
Merhaba, nasılsınız?
Nasılsınız efendim?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Allah razı olsun. Başkanım hep halkın içinde misin böyle?
Benim için en keyifli tarafı bu işin. Yani başkanlığın en keyifli tarafı ne deseniz, e, halkla beraber e, böyle sohbet edip, çay içip e, vakit geçirmek işin en keyifli tarafı. E, bugün e, tatil, iş keyifli tarafını yapıyorum başkanlığın.
Evet. Peki yani yüce halkımızdan size yansıyan, ben hep sordum mesela Hacı abiye sordum, beyefendiye sordum, iyi diyorlar. Ama onun dışında senin de mutlaka araştırmaların vardır. Araştırmalar nasıl geliyor? Hakikaten Sarıçam memnun mu sizden?
Biz e, her üç dört ayda bir kendimizi e, bir e, şeylerle e, belirliyoruz anket çalışmalarıyla. Şu andaki e, gelen anket sonuçları iyi.
Peki neler yapamadın şu ana kadar? Artık şey, kültür merkezi yükseliyor.
Ben şeyi bıraktıydım hocam, almadın mı?
Onu gördüm, hayırlı uğurlu olsun.
Yok. He, he orada.
Sağ olun.
Neler yapıyoruz, neler yapacağız?
Şimdi biz e, iki bin on altıda ne yapacağımızı planlamasını yaptık. iki bin on yedide ne yapacağımızı planlamasını yaptık. iki bin on sekizde, iki bin on dokuzda yapacaklarımızı planlamasını yaptık. Sarıçam'da o kadar çok yapacak şeyler var ki e, inşallah e, biz iki bin on altıda e, bu meydanı e, kent meydanı olarak düzenlemeyi planlıyoruz. Kamplaştırma işlemlerimiz gerekirse. E, arkasından e, işte kültür merkezini bitireceğiz. E, kampını bitireceğiz. E, belediyemizin e, kreşini açış, açış yapacağız. Sosyal marketimizi açış yapacağız. E, aşevimizi açış yapacağız. E, ve e, Sarıçam'da bu sene e, doğal gazla tüm Sarıçam'ın e, yüzde sekseni doğal gaz gelecek. İnşallah Merkez Mahallesi iki bin on altıda, iki bin on yedide yukarıdaki bir karar bitecek. E, ve e, bu sene yolların tamamı e, kazılacağı için arkasından yine e, Enerjisa'da e, Sarıçam'daki tüm elektrik hatlarını yerin altına indirecek. E, bu yıl biraz daha inşaat ve yer, e, şeyle geçecek biraz daha.
O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Sarıçamlılar bu yıl biraz daha görsel anlamda sıkıntı çekecekler ama bir ferah, bir güzellik geliyor diyebiliriz önümüzdeki dönemde.
Kes, kesinlikle, kesinlikle. Altyapı sorunlarımız için şu anda altyapı e, çalışmamızın birinci etabı bitti, ikinci etabı tamamlanacak. E, iki bin on altı sonuna kadar altyapı sorunumuzu da tamamlayacağız. İşte Bucak Deresi'ni bitiriyoruz. Sarıçam'ın yıllardır kanayan yarası olan altyapı sorununu inşallah iki bin on altı içinde e, yüzde seksen oranında bitirmiş olacağız.
Peki başkanım, Allah razı olsun. Sevgili izleyiciler, ırk, renk, dil, din demeden herkese, her kesime aynı mesafede duran, gerçekten gülen yüzüyle yüce halkımızın içinde gönüllere yürüyen işte bir başkan portresi. Ee, son bir cümle başkan.
E, herkese iyi tatiller diyorum. Bugün e, Sarıçam'da e, güzel bir gün. E, Yüksel abiyle de e, e, güzel bir e, vakit geçirdik.
Estağfurullah. Estağfurullah.
E, Yüksel abilerim